Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben bugün iş yerindeyim. Daha önce bir Elif'im var yanımda.
Merhaba.
Onunla beraber bahçeye bir şeyler ekeceğiz. Ben bunu daha önce arkadaş vermişti, karşı komşu. Kızartmalık kabak var. Bunları ekeceğiz. Salatalığımız var. Ben eski çorapların içine koydum ki hani bunlar bu şekilde eski çorapların içine koydum tohumlarımı. Salatalık tohumu. Böyle kurumuş güzelce. Hem içi boşalmıyor, güzel oluyor. Arada var.
Çek bakayım videoları.
Çekiyoruz Haydar Usta.
Ha, çeker he, bir iş yapmıyorsun ki abi.
Yapacağız, yapacağız. Elif ben katılmıyorum. Şimdi 4 4 Bismillahirrahmanirrahim. Şu kenarlardan başlayalım.
Bak orayı delme bana karışma.
Yok.
Delmeyiz.
Hadi gel.
Orayı delmen önemli değil, orada bak elektrik var ona göre.
Kaç tane atayım?
5 5 at.
1, 2, 3, 4,
5 5. Fark etmez. Fazla değil. Taze tohum.
Çok olur ama.
Olsun şu.
1, 2, 3, 4, 5.
Ne ekersen toprağa öyle diyor işte. Gel. Bunu köylerden lahana getirip göndermişti annem, onları dikti. Bunlar şey yaptı. Bu sene bahçem şey kaldı, öksüz kaldı ya, ilgilenemedim ya. Gel. Hadi Elif biz de yapıyoruz bu işi. Fazla da olsun Elif, hiç sıkıntı değil. At yavrum.
Niye? Çok ama.
Olsun, fideleriz onu sonra. Ben fideliyorum fazla gitmiyor. Bazen bitiyor yavrum, bazen bitmiyor.
Ne yapacağız bunlardan?
Kızartmalık kabak olacak bunlar. Böyle olacak.
Kaç aya?
Allah izin verirse 2-3 aya öyle şey yaparız. Biber fidesi falan da alırız ileride, domates fidesi diye. Ama lahanadan başkası olmuyor pek. Bir de bu oluyor.
Haydar Usta da bize katıldı. <laughs>
Yok bizde kapı var. Buradan bak. Delmiş bak.
Nane var orada.
Orayı delmiş bak diyorum boruyu bak.
Nanenin mi? He.
Burada elektriği bak.
Ne borusu?
Elektrik borusu.
Ana.
Şimdi bir sıra daha yaparız. Şuradan ötesini yapmayacağım zaten. Oraya domates falan dikeceğim.
Domates oluyor mu?
Bakarız, yapılır.
Salata yeriz. Şimdi geri dönelim. Öbür tarafa başka bir şey yapacağım.
Ay solucan var.
Kim derdi sen buraya şey diyecek diye, değil mi? Fazla. Şimdi tatil olursa biz gelene kadar belki de çıkmış olur.
Ya.
Değil mi?
Sulaması?
Bir şey daha tam şey değil ya.
Bir daha kazılır ki.
İyi, bahçe sağ. Bak oraya hep
Sadece orada var Haydar Usta. Başka bir yerde bir şey yok.
Orada lahana var var ama.
Nerede?
bahçe hep kazar.
Bulursam ben kıvırcık getireceğim.
Getir. Getir. Öyle işte. Bu arada 1 Mayıs da geliyor. İşçi bayramı. Herkesin işçi bayramı hayırlılara vesile olsun.
Kutlu işi bayramı oradan. İşçi ve emekçi.
Evet, işçi ve emekçi bayramımız bu arada kutlu olsun arkadaşlar herkesin. Emeğini aldığı bir günümüz olur inşallah herkesin. Aynı toprak da öyle, ev hanımları da böyle. Emek olmayınca hiçbir şey yemek oluyor mu bize? Her şeyde emek gerekiyor. Eliyle kapatıyormuş. Şimdi de salatalığı ekelim yavrum. Ondan sonra biraz da nane koparız.
Yeter bu kadar.
Şöyle kaza kaza geliyor bak.
Bir daha ekelim. Efendim Haydar Usta?
Kaza kaza geliyor.
Yok vallahi yok başka yerde.
Bunlar ne ya?
O tarafta var. Bundan olur mu?
Onu ekelim çorapta istersen. Çengelköy.
Şey, annem gönderdi. Şey, o poşettekini annem gönderdi de.
Bunlar niye koparmıyorsun Yusuf abla?
Efendim?
Bunlar niye koparmıyor?
Onlar tohum olacak.
Nasıl doktor olacak?
Lahana tohumu. Biliyorsun biz lahanasız yapamıyoruz.
Ha şey. Lahanası.
Kara lahana.
Kara lahana. Fazla at yavrum, fazla. Belki bir içmezse bir içmez.
Çok attık ama. Ana. Bunlar yer salatası ama değil mi yani?
Aha.
Haydar Usta, senin bahçen var mı Yeniköy'de?
Kimse
Hanı?
Yok.
Ya oralarda çok bahçecilik var halbuki.
Müge Anlı'yı izliyorlar. Bahçeyle uğraşan falan yok.
Onlara varsa yoksa akşama kadar telefon.
Aynen.
Bir de Müge Anlı mı?
Öğleye kadar Müge Anlı'yı izliyorlar.
Öğleden sonra da Esra.
Ondan sonra da Esra başlıyor.
Esra.
Esra Erol başlıyor sonra. Onu da izliyorlar.
Ha, Selamet Usta senin var mı?
Bahçe var da ilgilenen yok.
Senin de mi hanı? Hanı?
O da ilgilenmiyor. Geçen sene ben biraz ilgileneyim dedim. Geçen sene mi? 2018'de pardon. Önünde duvar olmadığı için çocuklar hep üzerine bastı.
Ha.
Erik ağacı var.
Aa.
Erik toplamak için gelen çocuklar üzerine bastı. Hep kırdı soğanı.
Ama küçük küçük böyle tatlı küçücük erikler de çok güzel ya.
Ah.
Can erik.
O çok güzel oluyor ya. Evet, buraya da suyu dökersin. Burada başka bir şeyler yaparız. Buraya da başka hani şey fide falan dikeriz.
Bizim bir Rize'deki bağ evinde bahçe var.
Ya ben
Bir de Halaşlı'daki bağ evinde bahçe var. İki tane bahçe var.
Anlaşıldı nerede var?
Muhtarın evinin hemen 2-3 arka sokağında bir dönümlük bahçe var. Ona şeyde ektik, ayran kaplarında ektik ama fideleri.
Ne ekiyorsunuz?
Domates, biber, patlıcan.
O zaman hasat zamanı gelmek lazım sizin.
Aynen, hasat zamanı inşallah. <laughs> İnşallah getiririm.
Tamam.
Karpuz.
Ya sen getirme, ben gelirim bahçeye.
Gel buyur sen. Yakın inşallah bu yasaklar kalkarsa.
Tamam.
Karpuz falan oluyor yine. Çok.
bir gün senin bahçeye de geleceğim.
Gel. Annemler bize ekmişler ama.
Çok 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 çok.
Çok ama ya.
Senin neresinde?
Biri bitmezse biri biter.
Soğuyacak.
Lahanayı kırıyorsun ama.
Ha.
Evet lan arkada kırıldı, saramayacaksın onu.
Şimdi faydalı saatimiz bitiyor ya. Acele ediyor.
<laughs> Turbo. Ay solucan ama.
Bir şey olmaz. Evet. Ya ha buraya da atabiliyor muyum bir tane?
Şey zarar vereceğim diye korkuyorum.
Yok, bir vermez.
O neydi? Salatalık mıydı?
Hı hı.
Tohum değil mi bu? Fide yapacaksın önce.
Ha, o fide olacak, bir tane bitecek. Seyredeceğim.
Sonra da seyreteceksin.
Hı hı.
Keşke tohum yapsaydık ya fide gibi. Bir sürü yoğurt kabı, ayran kabı var. Onları ekseydik. Sonra fide olunca
Yo, plastik bardaklar var ya.
He evet, plastik bardaklara.
Ondan alacaksın. Ben aslında yapayım öyle ya.
Ha burada tohumdan götür ha şey. Ben sana vereyim bundan salatalıktan.
Olur.
Bu şeyle ilgili bir gelişme var mı Haydar Usta?
Var değil mi hortum? Oradaki hortumla sularız.
Ne diyorlar bu? Ümit Bey ne diyor?
Al buraya
Ertan Usta ne diyor?
Can suyunu verelim en azından.
Valla yurt dışına ihracat yapan yerler devam edecek bir şey.
Böyle gökten sonra.
Öyle bir söylenti var.
Tamam.
Ne olacak şu yasaklar basıyor mu
Ümit yok ki şu an sorsana.
Hafta sonu ekeriz ya.
Haydar Usta? Gel buraya da.
Bizi etkilemez ki yasaklar.
Nasıl etkiler? Adamın açıklamasını duydunuz mu?
Ama şey, lojistik durmayacak, fabrika durmayacak, sanayi durmayacak.
Daha ne anladım böyle kapamadan?
Evet.
Tamam.
Ne anladım? Allah Allah.
Al.
Çoğu yer durmayacak. Bir de 3 gün önce kapanıyoruz.
Perşembe günü.
Elif bir de nane toplayalım. Videomuzu sonuna.
Perşembe günü saat 7'den sonra yasaklar başlıyor işte.
Ay, her zaman yasaklar. Bunu bu kadar mı?
Evet.
Bak ben geçen sene bunlardan topladım her şeyi Elif. Kuruttum. Hiç şey almadım. Ben şimdi bunu eve götüreceğim. Biraz toplayalım seninle. Biraz sen al. Alacaksan.
Ha, kırıyorsun kökünden almıyorsun değil mi? Yine.
Kökünden alma.
Kökünden almıyor. Sadece bak bunlar da.
Ha.
Mesela bunu da kuruduğu zaman sibitliyoruz. Mikserden çekip nane kurutacağım.
Anladım. Kurutacaksın yani.
Niye taze nane de olur ki salatada, ayranda, limonatada, ayran aşı çorbasında.
Kuruması, kuruduğu zaman daha güzel kokuyor. Sen biliyor musun adam?
Aa, Trakyalılar biliyor mu o çorbayı?
Ben bilmiyorum ama hastanede çalışırken ayran aşı yemiştim.
Ama o çok çok iyidir o çok.
Ve yarma buğdaydan yapılıyor. 2-3 kere falan yaptım.
Hafif ekşi oluyor böyle.
Evet, soğuk bir de
Ama kaliteli yoğurdu olacak. Ev yoğurdu olacak. Market yoğurdu iyi olmuyor.
Ham şey.
tam tersi.
Niye?
Ve benim kız da şey ev yoğurdunu yemiyor. Şey yiyor.
Ama ev yoğurdu yenmez mi ya? Şimdi gençler bilmiyor.
Şimdi o olacak ihtiyar. Şöyle bir de soğuk suyun başına oturacağım.
Oo, süper olur.
Oh. Değme keyfine.
Haydar Usta bize bir 5 dakika daha fazladan veriyor değil mi?
Daha var ya.
Var mı? 5 dakikamız var.
Da. Daha vakit var.
Oho, 10 dakika var ya.
Çok güzel kokuyor ya.
Neyse otları niye çıkardın?
Bunlar büyük ama otlar.
Şey yapamadım ki ya. Geçen sene çok şey yapmıştım. Ya evin
Ben limonata var ya, limonatanın içine bile bundan atıyorum. Çok güzel oluyor.
hiç denemedim bunu.
Hazır limonata çıktı.
Haydar Usta madem bahçe var orayı siz değerlendirseniz de vallahi ben hiç durmam.
Bizim abla her hafta birimizin bahçesindesin.
Hiç durmam. Ben şimdi görümcem şeyde şey yapıyorsun ya.
Abla, şimdiki karları biliyorsun. Nazik.
Ama dalından toplayınca da o mutlu olacak.
Tamam bak. Bu şimdi bak şeyden alsan, satın alsan, aha bu 1 milyon. Kendi
Ne bileyim 1 milyona bir şey kalmadı şu anda.
3.
Yani.
3.
50 liraya bulabiliyorsan al da gel.
Vallahi. Aa, şunun güzelliğini görüyor musun? Mis gibi ya. Elif, sen duygularını alabilir miyim?
Bahçe için.
Evet.
Çok güzel. <laughs>
Ya bu uğraşması insanı zevk.
5 lira kârdayız. <laughs>
Çok zaman olsa sen bu bahçenin benim bir sıra toplu vereceğim.
Geçen seneler nasıldı Haydar Usta? Nasıl yaptık Gülsüm abla bahçeyi?
Geçen sene fazla,
Geçen sene fazla ilgilenmedik ki olmadı.
2 senedir ilgilenemiyorum. İlk sene lahanam çok güzel oldu burada.
Senden önce öbür Gülsüm abla <laughs> ekiyordu.
Evet arkadaşlar, burada benden önce çalışan arkadaşımız da Gülsüm'müş.
Ha.
O da Orduluymuş. Tesadüf buraya geldi. Dediler, sen onu tanıyor musun?
Yakın mı? Memleketleriniz Ordu'da?
Ordu, o da Ordulu ama tanımıyorum.
Yok, sen Korganlısın ya mesela.
Onu bilmiyorum işte neresi olduğunu. Tesadüf o arkadaş da Orduluymuş. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Sizi seviyoruz.